Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir örgüyle geldim. Kahve çekirdeği modeli arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi gayet hoş gözüküyor. Bebek örgülerine, yetişkin örgülerine çok yakışıyor arkadaşlar. Bundan çok güzel kadın yeleği olur mesela. Bebek yelekleri olur, hırkası, beresi olur. Her şeye çok yakışan bir model. Ben böyle pembe bir ip kullandım. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Çok beğendim ben. İpin renk kodu 5278 arkadaşlar. Yapmak isterseniz siz de beğenirsiniz ipin rengini. Şişim 4 numara. İlmeklerimi hazırladım ben arkadaşlar. Ben 5'in katı artı 2 olacak şekilde yaptım. İlk ilmeğimi örüyorum. İkinciyi düz örüyorum. Şimdi 3 ters öreceğim. Bu kahve çekirdeği olan modeli yapacağım olan 3 ilmek arkadaşlar. Bu ördüğüm 2 düz ilmek de arada kalan ilmeklerim arkadaşlar. Siz isterseniz bu iki ilmeği artırıp daha aralıklı yapabilirsiniz modelinizi. Ona göre ilmek sayısını ayarlarsınız. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. 2 düz 3 ters olacak şekilde. Evet, örüyorum gördüğünüz gibi. Son ilmeklerimi de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim arkadaşlar. Bu model yine benim çok severek ördüğüm modellerden arkadaşlar. Evet, ilmeklerimi örüyorum. Düzler düz, tersler ters olarak arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3 tane düz örüyorum. 3, 2 ters örüyorum. 3 düz örüyorum. Evet, sıra sonu ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi örgümün yine arka yüzüne geçiyorum. Yine aynı şekilde düzler düz, tersler ters olacak. Evet, terslerimi örüyorum. Şimdi ön sırada örnek kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Evet, örüyorum ilmeklerimi. 3 ters, 2 düz. Yine 3 tersimi örüyorum. 2 düzümü de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, örgümün ön tarafındayım arkadaşlar. Şimdi örnek kurulumu yapacağız.
İlk iki ilmeğimi aynı şekilde örüyorum. Bu düz olan ilmeklere geldiğimde üçüncü ilmeği alıp bu iki ilmeğin üzerinden geçirip bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir tane düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir tane daha düz örüyorum. Bu şekilde oluyor. Şimdi iki tersimi örüyorum. Yine aynı işlem. Üçüncü ilmeği alıyorum. İkisinin üzerinden geçirip boş bırakıyorum. Bu şekilde boşta kalıyor. İlkini örüyorum. Bir artırma yapıyorum. Kalan son düz ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde. Yine iki tersimi örüyorum. Yine üçüncü ilmeği bu ikisinin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Düz örüyorum. Artırma yapıyorum. Tekrar düz örüyorum. Bunu ters örüp bunu da düz örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, böyle gözüküyor. Birkaç sıra daha önce daha netleşecek, daha güzel gözükecek. Bu sırada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Düzler düz, tersler ters şekilde örüyoruz. Evet arkadaşlar, örüyoruz gördüğünüz gibi. İki düzümü örüyorum. 3 tersimi örüyorum. Yine iki düz, 3 ters. Evet, bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Burada da herhangi bir işlem yapmıyorum. Düzler düz, tersler ters olacak. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bebek hırkalarına, yeleklerine çok yakışıyor özellikle. Çok da basit. Yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Bu modelde bir bebek yeleği örmeyi planlıyorum ama umarım videoya çekebilirim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamlıyorum gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde yine örgümün arka yüzünde düzler düz, tersler ters. Ön tarafa geçtiğimde tekrar model kurulumunu yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Başka herhangi bir işlem yapmıyoruz bu sırada.
Evet, düzlerimi örüyorum. 3 tersimi örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Evet, gördüğünüz gibi modelim daha belirgin olmaya başladı. Şimdi tekrar örnek kurulumu yapacağız arkadaşlar. İlkini örmeden alıyorum. İkinciyi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerden bu üçüncüyü alıp ikisinin üzerinden atlatıp boşta bırakıyorum. Düz örüyorum. Bir tane artırma yapıp tekrar düz örüyorum. 2 ters ilmeğimi örüyorum. Yine düz ilmeklerden bu üçüncüyü alıp iki ilmeğin üstünden geçirip boşta bırakıyorum. Düz örüyorum, artırıyorum, düz örüyorum. Ters örgülerimi örüyorum. Evet arkadaşlar, umarım güzel anlatabilmişimdir. Bu şekilde yapılıyor. Yine düz örüyorum. Artırma yapıp düz örüyorum tekrar. Kalan ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Arka tarafta yine tersler ters, düzler düz arkadaşlar. Ben burada yine biraz örüp son haliyle geleceğim arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Ben biraz ördüm. Bu şekilde gördüğünüz gibi gayet şık gözüküyor. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.